Sağ çubuğunu da tutup kendine doğru çek. Gördüğümüz o iki tane kırmızı lamba bütün dronlarda aynıdır. Eğer bir kolun üzerinde iki tane kırmızı lamba varsa o cihazın önüdür. Önünü ifade eder.
İstikameti.
Aynen öyle. Cihazın ön kısmı o tarafta. Şimdi geçtik sağ çubuğumuza. Sağ çubuğumuzu tutup ileri doğru ittiğimiz zaman kamera nereye bakıyorsa bize doğru gelir.
Evet.
Serbest. Havada motor kapatma var. Etrafında dönüyor. Korkma abi, ver dönsün. Şu an günümüzde insansız hava araçları çok yoğun bir şekilde e, tarım faaliyetlerinde de kullanılmaya başladı. Bafra'da bildiğiniz üzere verimli topraklara sahip büyük ovaları olan ve çeltik üretiminin e, ve diğer e, kara mahsullerin de yoğun olarak yetiştirdiği bir bölge. E, bölge üreticileri de e, zirai ilaçlama dronlarının çok e, verimi arttırdığı, işte ilaçlamada muvaffak olmanın oranlarının, başarıya ulaşmanın oranlarını arttırdığı için dronlara artık ilgi duymaya başladı. Bizim ülkemizde de İHA ile ilgili, yani insan savaşları ile ilgili faaliyetler Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı mevzuatlar doğrultusunda e, opera ediliyor Türkiye'de. Bu mevzuattan yola çıkıldığı zaman her kullanıcının bir İHA ehliyet sahibi olması gerekiyor. Bizler de e, bölgede bölge üreticisine e, insansız hava araçlarına e, ilk adımını atmasını e, en sağlıklı şekilde e, sağlayabilmek adına bir eğitim programı planladık. E, sağ olsun hocamlarla birlikte e, güzel bir program oldu. Şu an uçuş aşamasındayız. Uçuş eğitimlerinin bitmesi e, sonrası e, bir on on beş gün sonra ehliyetlerini e, ellerine ulaştırmış olacağız. E, şimdi öncelikle avantajlardan bahsedelim. E, öncelikle ana hedefimiz bizim e, mevzuatsal gereklilikleri sağlamak. Ve bizim eğitimimizin de genel e, hedeflerinden, ana amaçlarından bir tanesinin bu hava araçlarını kullanmanın basit olduğunu bilmeleri. Eğer bir e, İHA meraklısı diyelim, e, bizim gibi yetkili bir eğitim kuruluşuna danışıp eğitimlerini aldığı zaman e, bilmesi gereken, o ilk adımda bilmesi gereken bütün her şeyi bizden öğrenmiş ve mevzuattan da bir haber, haberdar olup ehliyetine de sahip olmuş olacak. E, Bafra'da olursa e, biz yaz sezonu, yani Haziran daha gelmeden Mayıs ayları içinde bir eğitim yapmayı daha planlıyoruz. E, bununla ilgili de ilerleyen dönemlerde duyurusunu yapacağız. E, gerek sizler vasıtasıyla gerek hocamlar vasıtasıyla bir programımız olacak tekrardan.
Öncelikle evet. Bafra Hava Sporları e, Kulübü olarak e, Bafra'mızda böyle bir faaliyetin yer almasında kilit taşı rolünü oynamak bizim için çok önemli.
E, değerli hocalarımız da e, Bafra'daki bu açığı gördüler. Ziraatla uğraşanlar özellikle talepleri doğrultusunda e, beraber konuşurken biz ne yapabiliriz'i e, konuştuk. Baktık ki işe yarayacak. Böyle bir girişimde bulunduk. E, çok şükür Bafra'mıza bir hizmet daha kazandırmanın heyecanı ve sevgisiyle içimizde e, rahatız yani.
Merhabalar, Burhan Apaydın, Türkiye Hava Sporları Federasyonu Hava Parkları Tesisler Kurul Başkanı. Bölgemizde federasyonumuzun on altı tane havacılık branşı var. Bunlardan bir tanesi de drone. Drone ile ilgili güncel bir sürü gelişme var. Biz sportif olarak drone faaliyetleri yapmaktayız federasyon olarak, ancak drone kabiliyetleri itibariyle ticari olarak da uçurulmakta. Bugün e, burada Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü'nün e, aracılığıyla verilen, Başkent Havacılık tarafından verilen kurs, e, Bafra'da drone uçuşları için ehliyet e, belgesinin alınmasını sağlıyor. Güzel bir uygulama, güzel bir çalışma. E, çiftçilerimizin e, rağbet ettiğini görüyoruz. E, özellikle zirai drone, ilaçlama vesaire gibi nedenlerle kalabalık bir e, kitle var. Yaklaşık kırk kişilik bir grup Bafra'da e, İHA bir ticari ehliyet için burada kursa girdi. Umarım e, devamı olur. E, daha bilinçli, daha güzel bir şekilde e, dronlarını uçururlar. Çalışmaya katılan e, Bafra Hava Sporları Kulübü e, üyelerine, başkanına, yönetimine ve e, Başkent Havacılık, bu, buraya gelip bu eğitimi veren Başkent Havacılık e, firmasının e, yetkililerine teşekkür ediyorum.